Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi yine Brawl Stars oynuyoruz. Ben bu kutu, üç tane kutu biriktirdim. Onları arkadaşlar ben taktik deneyip geleceğim hemen. O zaman açacağız. Evet arkadaşlar, taktiği yaptım. Hemen buradan gelip kutuları açacağız. Evet, ödüller. Evet, tıklanmadı, evet. Birinci kutuyu açıyorum arkadaşlar. Açtım. seksen sekiz yazdı. Bunu da açtım. seksen iki yazdı. Bunun seksen mi yazacak? Açtım. altmış beş yazdı. Ve çıkmadı. Dükkana girip arkadaşlar, bu arada ben e, buradan kutu almıştım. Geldim. Yani buradan özel tekliften kutuyu almıştım. Ondan da bir şey çıkmadı. Durduk yere bunları alasım geldi şu an. Bunu alacağım gerçekten, bunun e, ben Max'in aksesuarını istiyorum gerçekten arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Acaba kaçıncı seviye? Max altı, tamam, bunu yükselteceğim. yedinci seviye oldu arkadaşlar. Dükkana girip hemen aman kaynaklara bakacağım. Kaynaklardan aksesuar. Oo tamam, aksesuar çıkabilir. Keşke bunu yapmadan önce onu alsaydım gerçekten. Şu an pişman oldum ya. Neyse, belki Crow'un görevini tamamlarız arkadaşlar. Hemen bir maça girelim. Yandan da kraker yiyorum bu arada. Hemen şöyle. Dibinden daha iyi vurduğu için ta dibine girdim. Gel gel. Gel ya, sıkıntı yok. Aynen. O gelmesin, o gelmesin. Merak etme. Allah kaydı bu arada arkadaşlar tablet. Tamam, gelin gelin gelin. Gel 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 gel. Sıkıntı yok. Haydi. Aferin. Paşama. Bravo paşama. Burada var mısın? Yoksun, tamam. Unik olmuşum arkadaşlar, daha yeni fark ettim. Orada mısın? Evet, oradasın. Onun şimdi takım arkadaşı doğar dedim. Ama sıkıntı yok. Bunu da halledeceğiz. Gördüğün gibi ultimiz doldu arkadaşlar.
Ortaya dalsam mı acaba? Hadi daldı. Ya o, aha Barley tamam. Birini bulduk ki. Evet. Aradan şöyle bir kraker alalım. Bence bunu tamamlayamayacağız. Yeni etkinlik. Başka yok. Arkadaşlar bu arada tek grubun görevi var. beş yüzlük. Bir de üç savaş kazan var. Ben bunu pek bugün yapamam. Yani sekiz savaş, savaş kazanı belki yapabilirdim. Yine de bir girelim arkadaşlar Crow'la. Bu videolar arkadaşlar tam ders arası, canlı ders arasında izlemelik videolar. Zaten okullar da açılacak artık. Yani yedi dakika geçmiyor. Geçemiyor zaten. Hmm. Gel bakalım. Allah orada mıydı? Ben niye bulaştım ki orada? <laughs> Anlamadım. Durduk yere bulaştım. Bak adam üç yük oldu. Bir yükten bir şey olmaz. Ay kaç tane? Bir tamam. Gel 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 gel. Don't mess my girl. Gel. Sıkıntı yok. Öyle öteki gibi alacağın için. Allah. Neyse öldürsün. Bak sakın ölme. Sen çok kötü olur. İki ve bir. Don't mess my girl. Ha benim ultim de var. Tamam öyle durup. Oh acıktıralım be. Hiçbiri gelmedi yalnız. Ne? Uuu tamam onu al. Onu da al. Onu da al. Hayır hayır ölme ölme. Oradan nasıl sekti o ya? Ah be.
O bu yüzünden. Ama ulti orada katmasaydı olmuyordu değil mi? Arkadaşlar bu arada kulübümüzde de katılmayı unutmayın. Ben üye oldum ailemden çık çıkmıştım. Yani bir kulübe katılmıştım. Orada arkadaş oldum arkadaşlar. Kıdemli üye olanlar, ben üyeyim. Anlamıyorum. <laughs> Yağız'a demiştim belki bu videoda görürsün Yağız. Evet arkadaşlar, bu biz böyle kıdemli üye yapıyoruz. Yani dört bin sekiz yüzün üstün gibi bir şey işte. Yani fark etmiyor, bizim isteğimize göre kıdemli üye yapıyoruz. Bunları da siz yani yapabilirsiniz arkadaşlar. Siz katılıp kıdem, kıdemli üye olabilirsiniz. Bu çukuru geçmeniz yeterli. dört bin zaten kolay. Ben o kadar on üç bin oldum yani. Bir maç daha atalım arkadaşlar. Bayağı uzun olsun bu video. Crow çıktı arkadaşlar. İlk Crow çıktığında ben çok sevinmiştim. doksan altı doksan altı bence yüz yüz vursa daha iyi olabilir diye düşünüyorum ben. Bibi, Bibi yapma Bibi. Evet. Arkadaşlar bu arada H D ile ilgili video istiyorsanız bana üç like yeterli, üç like. Onu da atarsınız herhalde yani. otuz beş abonem var. Bence ultisini atacak. O yüzden buraya saklanayım ama. Aha da buraya geçti. Aa, oradaymış. Ne, nereye gittin Alex? Alexander. Alexander gibi çocuk maşallah. Nereden uydurduysam Alexander'ı hiç tanımıyorum zaten. Öyle şeyini falan biliyordum. İyi. Arkadaşlar. Niye beni yapıyorsun ya? Orada mısın? Orada mısın? Aha da oradasın. Aha da oradasın. Allah, ben niye onun dibine gittim acaba? Beyin sıfır. Beyin bedavaydı ama beyin sıfır. I Q sıfır da olabilir, bilmiyorum. Lilian Gamer. Ne? Oyun kaslar. A F K mısın? Geç Üçüncü olduk. Neyse diyecektim de. Demeyeyim bari. Şunu da düzelteyim arkadaşlar ben. Hemen böyle ne yapalım? Ne yapalım? Draw yapalım. At rengini değiştirmeye üşendim mi? Yok. Draw güzel duruyor. Şöyle arkadaşlar tekrardan hatırlatayım. Kulübümüze katılmayı unutmayın. Eğer on binlerde falansanız kesinlikle katılın. Anam bana bir şey oldu şu an. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada girişi ve çıkışı size söyleyeyim. Giriş selam Brawl oyuncuları, çıkış hoşçakalın Brawl oyuncuları. Yani ben çıkış şimdi aklıma geldi onu diyeyim. Hoşçakalın Brawl oyuncuları.